Carrick Lisesi'nin güreş takımı bir sonraki müsabakaya hazırlanıyor. Ancak antrenör Leonard Orbovic sadece spor eğitimi vermiyor. Gündeminde bir başka konu daha var. Kadınlara ve kızlara karşı saygılı davranma. Her antrenman sonrası terleri soğurken oturup konuşuyorlar. Bugünün konusu cinsel taciz vakalarında kızları suçlama sorunu.
How you how do you think something like that affects the person that got grabbed?
Taciz edilen bir insanın bundan nasıl etkilendiğini düşünüyorsunuz? Sadece saldırıya ve saygısızlığa uğramakla kalmayıp bir de üstüne suçlu mu oluyor?
You know what I mean? Not only did you get assaulted, not only were you disrespected, but it's your fault.
Bu doğru değil.
Bu delilik. Depresyona girip intihar edebilir ya da korkuya kapılabilirler. En küçük şeylerin bile insan yaşamı üzerinde büyük etkisi olabilir.
Antrenörleriyle yaptıkları konuşma çocuklar üzerinde etkisini gösteriyor.
Women are looked like powerless, as you said, in society, and that's a problem.
Kadınlar toplumda güçsüz olarak görülüyor ve bu bir sorun.
I mean, we, we should all be created equal, you know.
Hepimiz eşit yaratılmış olmalıyız ve onlar da bizim gibi aynı şeyleri yapmalı.
They should be doing, you know, the same things as us. But, um, you know, it's just, it's a thing we need to talk about and like fully comprehend.
Anlamamız için konuşmamız gereken bir şey bu.
Bu benim onların da günlük yaşamda nelerle karşılaşmak zorunda kaldıkları konusuna farklı bir açıdan bakmamı sağladı. Bu onlara daha fazla saygı duymamı ve onlara karşı davranışımı değiştirmemi sağlıyor.
Bunun büyük bir sorun olduğunu anladım. Daha önce fazla bir şey duymamamızın nedeni konunun olması gerektiği gibi gün ışığına çıkarılmaması. Bu program buna yardımcı olması bakımından gerçekten iyi.
Orbovic ve takımı Çocukluktan Erkekliğe Geçiş adlı bir programa katılıyor. Sağlıklı ilişkiler ve şiddeti önleme hakkında tartışmak için antrenörler ve ekibi arasındaki güven ilişkisinden yararlanılıyor.
Some of the most rewarding stuff that, uh, that has come about with, uh, doing with the kids is hearing the conversations that they have that I'm not involved with.
Çocuklarla bu programı yürütme sonucu elde ettiğimiz en önemli ödül, benim olmadığım zamanlarda yaptıkları konuşmaları dinlemek.
Um, I've he- overheard them holding each other accountable.
Birbirlerini sorumlu tuttuklarını işittim. Bir çocuk diğerinin saygısız olduğunu düşündüğü bir şey söylüyor ve bu konuda birbirlerini düzelttiklerini duydum.
Um, one kid says something that another kid finds disrespectful and they're uncomfortable with. I've heard them correct each other.
Şu anda sadece erkek çocuklara eğitim veriliyor ancak takımdaki kızlar kız öğrencilerin de saygılı davranış konusunda öğrenebilecekleri şeyler olduğunu düşünüyor.
It's sad how many girls like hate on each other, and like they
Bu kadar çok kızın birbirinden nefret etmesi üzücü. Bir kızdan iltifat alınca, "Ah, aslında öyle demek istemedi" diye düşünüyorsunuz.
you you can't get a compliment from a girl. When you get a compliment from a girl, it's like, oh, she don't really mean it and stuff like that.
Bizim de eğitime ihtiyacımız var çünkü birbirimizi gerçekten çok küçük düşürüyoruz.
So it's like like we also need it as well because we degrade each other a lot.
Antrenör Orbovic toplantıların uzun vadede herkese faydalı olacağına inanıyor ve sporcularının akranları için rol model olabileceğinden emin.